Bir sabah uyandığınızı, bilgisayarınızı açtığınızı ve her şeyin gittiğini hayal edin. Fotoğraflar, işler, anılar sonsuza dek silinmiş. Bu bir silici saldırısı. Tam yıkım için tasarlanmış kötü amaçlı yazılım. Verilerinizi yok etmek ister. Kurtarma umudu bırakmaz. Sabit diskinizi yakıp, yolundaki her şeyi bozuyor. Dosyalarınız yok edilirler. Fidye yazılımının aksine, pazarlık yok, geri dönüş yok. Kayıp mutlaktır. Kuruluşları felç etmek ve tarihi silmek için tasarlanmıştır. İnşa ettiğiniz her şey bir anda yok olur. Hem şirketleri hem de kritik altyapıyı hedef alıyor. Dijital unutulmuşluğu serbest bırakmak. Geride hiçbir şey bırakmayan bir tehdide hazır mısınız? Bu, silici saldırılarının gerçeği, dijital bir kıyamet. Silici saldırıları sessizce başlar. Genellikle bir kimlik avı e-postasına tek bir tıklama veya yamalanmamış bir güvenlik açığı ile. Kötü amaçlı yazılım, fark edilmeden içeri sızar ve ağı haritalamaya başlar. Kritik sistemleri ve yedekleri arar. Yanlamasına hareket eder, kimlik bilgilerini çalar, ayrıcalıkları yükseltir ve kontrolü ele geçirir. Bu sessiz aşama, saldırganlar maksimum etki için hazırlanırken haftalar sürebilir. Hazır olduğunda, silici ağa dağıtılır, eş zamanlı yıkım için zamanlanır. Tek bir komut kaosu tetikler, sistem dosyaları üzerine yazılır, veriler yok edilir ve hatta donanım kullanılamaz hale getirilebilir. Dakikalar içinde tüm bir dijital altyapı bozuk verilere ve ölü makinelere dönüşür. Kurtarma neredeyse imkansızdır. Bu sadece teknik bir saldırı değil, stratejik, koordineli bir saldırıdır. Saldırganlar görevleri ortaya çıktıkça uzaktan izlerler. Bir zamanlar yaratma aracı olan yazılım bir silme silahına dönüşür. Kuruluş felç olur, dijital dünyası toza dönüşür. Hasar hızlı, toplam ve genellikle geri döndürülemezdir. Bir silici saldırısı kurbanlarını işte böyle mahveder. Sonuç hemen ortaya çıkar. Oturum açma başarısız olur. Sunucular kararır, panik yayılır. BT kurtarmak için çabalar, ancak yedeklerin diğer her şeyle birlikte silindiğini bulur. Sadece çevrim dışı, hava boşluklu yedekler umut verir, eğer varsa. Onlar olmadan, veriler sonsuza dek kaybolur, müşteri kayıtları, finansallar, fikri mülkiyet gitti. Maliyet şaşırtıcıdır. Sıfırdan yeniden inşa etmek, yeni donanım satın almak, kurtarılabilen az şeyi geri yüklemek. İş durma noktasına gelir ve itibar hasarı ölümcül olabilir. Müşteriler güvenini kaybeder, ortaklar ayrılır ve kuruluşun geleceği tehlikeye girer. Hepsi tek, kötü niyetli bir kod parçasından. Ders açık, dijital yıkım gerçektir ve kurtarma asla garanti edilmez. Kendinizi nasıl koruyacağınızı öğrenmek ister misiniz? Daha fazla siber güvenlik bilgisi için abone olun. Desteğiniz, sizi bilgilendirmemize ve hazırlıklı olmanıza yardımcı olur. Şimdi savunma hakkında konuşalım.
Silici saldırıları korkutucu ama çaresiz değilsiniz. Savunma yazılımı yamalamakla başlar. Her güvenlik açığını kapatın. Şüpheli etkinliği yayılmadan önce tespit etmek için gelişmiş uç nokta koruması kullanın. Kullanıcı erişimini sınırlayın. İnsanlara yalnızca gerçekten ihtiyaç duydukları izinleri verin. İhlalleri kontrol altına almak ve tamamen çöküşü önlemek için ağınızı segmentlere ayırın. En kritik savunma? Yedekler. 3-2-1 kuralını uygulayın. 3 kopya, 2 medya türü, 1 çevrim dışı. Yedeklerinizi düzenli olarak test edin. Felaket anında geri yükleme çalışmalıdır. Ekibinizi eğitin, onlara kimlik avını tespit etmeyi ve güçlü parolalar kullanmayı öğretin. İnsanlarınız sizin insan güvenlik duvarınızdır. Onları güçlendirin. Herkesin savunmada rol oynadığı bir güvenlik kültürü oluşturun. Teknoloji ve farkındalık birlikte en iyi kalkanınızı oluşturur. Dijital tehditler dünyasında hazırlık hayatta kalmaktır. Uyanık kalın, güvende kalın.